Kola, pirinç yok. Hoş geldin. Bir oluyorlar. Şey oluyorlar. Ve kolamızı dizelim raflara. Bak böyle de her üründen 4 raf yap. O zaman iyi oluyor. 2-3 gün gidiyor. Evet ama raf yetmiyor. Yavrum ne yapacağız? O zaman ürün almak şey yapmaktansa parayı full rafa yatıracağız. Yani en azından şöyle mesela 2 raf çay, 2 raf kahve. 2-2 de olabilir bence. 2 raf 2 raf bence çok tatlı olur. Çünkü her bir rafa bir sıra dizdiğinde cidden yetmiyor. 1, 2, 3. Şık şık. Bozuk para sesini seven var mı? Abi kaç tane alıyorsun? Bunu kim içecek? 15 kişilik yemek veriyor evde galiba. Oha. Evet arkada müşteri yok. Hepsi bize pislikler. Altta manitasıyla yazışıyor. Bütün müşteriler bize geliyor ya. Acil dizmemiz lazım. Yanlış kola. Ya bak yine bize geliyor hepsi. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Yeter ya yeter. 5,5. Oturka. Solak mısın kamera mı ters? Kamera ters bebeğim. Işık vakti. Elektrik faturası da birazcık açmayalım ışığı. Elektrik faturası giriyor. Evet. 50, 60, 70, 80, 1, 2, 3, 4, buçuk. <laughs> Benim max matematik. Karanlık oldu böyle. Benim max matematik bu kadar. Adam olana çok bile. Değil mi? Çikolata. Ne yapacağım? Yeni dur.
Şeyler yapacağım. Geçeni marshmallow. Bunun altında marshmallow olsun. Bir tane kadın kasiyer alsak çok güzel olur ha. Git oradan bana gel ama, tamam mı? Akşam yayın var mı? Yes. Her zaman. 25. Kadınlar unutulmaz ne oğlum? Kadınlar unutulmaz mı? Bize para değerli, para üstü olarak sakız veriyoruz arkadaşlar. <laughs> Gülersem çarpılırım. Gülersem çarpılırım. Gülersem çarpılırım. Gülersem çarpılırım. Gülersem çarpılırım. Fink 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 fink. Fink fink. SP ne? Eksi SP verdi. <laughs> Abla ne oluyor? Sorgulama. Tam yanda. Market oranlar. Ah bak böyle iyi oldu bak raf. Pek. Bitmez bitmez durur. Ürünler bir sürü. Ya Allah Allah. Abla. Abla boş kasa var abla. Adam başında kasanın gelip benim kasama giriyorsun. Ben müşterilerle böyle konuşsam var ya bir daha müşteri gelmez bizim. Oh. Şimdi. Ne yapıyoruz? Mobilya alacağız. Özellikle ışık. 2 tane ışık gerekiyor bize. Ve bir raf. Yine noktalıyorum. Baka girmiş. En son ürün aldık. <laughs> <laughs> En son ürün aldıkları rafa yakın kasaya gidiyorlar. Tüm raflar senin kasaya yakın. Doğru. Kahve, makarna, şekerleme, tuz. Kahve. Yuh. 11, 20. Kahve, makarna. Makarna yok. İki makarnadan da yok. Tuzun bir de fiyatı. Kasanın yerini değiş. İstersen 70 liraya diğer kasaya bakabilirim abla. <laughs> Günlük 70 liraya ama. Şunu bir alalım. Bir makarna gerek. Spagetti de mi bitmiş? Ne olmuş bunlar ya? Spagetti bitmiş, tamam. Zeytinyağı yok. Ayçiçek yağı. Ee, ee, ee. Ha, bir tane daha raf almış. Burayı temizlik reyonu yapacağım. Bu kısımda temizlik reyonu olacak. Para kazanalım bir. Şimdilik makarna yapalım. 4 dolar. Tamam, iyi. Bu da yok. Rafları yerleştir öyle aç dükkanı, yoksa çok kafan karışıyor. Ama bir yandan kasada işliyor ya dükkan. Şey yapmayayım diye açıyorum marketi. Bir yandan para akıyor. Kaybetmemek.
Kasa yerine daha çok sana geliyorlar. İkinci kasiyeri almam şart benim. Ama bana gelmeleri lazım çünkü 400 tane kasiyerlik işlemi yapmam gerek galiba. Kasiyer alabilmek. Yanlış anlamadıysam öyle bir şey lazım. O yüzden sıkıntı yok. Bir yandan o görevde dolar. Kasayı değiş. Ama ters oluyor. Kasa karşılıklı ya. Mecburum şu an. Mecbur. Girdi. Işık. Oh. Yürü ya. Böyle yapalım. Heh. Dolar. 6. Arkadaş kafamı çeviriyorum. Talan ediyorlar. Ya nesiniz siz, yamyam mı ya? Kasada niye patron oturuyor? Ve egosuz bir işveren olduğumuz için biz de. <laughs> Kesinlikle o yönden başka bir şey yok yani. Hoş geldin köpke. Az kaldı. 20 level olalım. Kasiyer alacağım. Evet. Sıkıntıdayız şu an. Bu ne? Boş kutu. Harbiden boş. Niye duruyor bu? Temassız kredi kartının ne kadar önemli olduğu reklamı gibi oyun. Sorma. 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 Tane oluyor ya. Bu toptancı gibiyiz. Bitmiş. Şimdi süt yok. Gevrekler yok. Süt. Süt.
1, 2. Hoş geldin Sentry. O hiç teneke market görmemiş ki nereden bilsin. Teneke market mi? O ne demek? Ya birazcık bekleteceğim sizi beyefendiler. Yani ne yapalım, görüyorsunuz iki kişi koskocaman süpermarket idare ediyoruz. O yüzden arada azıcık beklemeniz bence bir sıkıntı teşkil etmemesi gerek. Kusura bakmayın. Nasılsın, iyi misin? Süpermarketçi. Ekmek ve suyu aynı yere koyalım. Ama oradan alsalar çok tatlı. Dolaba. Abla geç Twitch'e abonelik atayım ya. 5 dolar ne buradan atamam. Kendin abone ol. <laughs> Daha güzel olur. Burası Twitch'ten daha güzel kazandırıyor. O yüzden buradan abone olmam benim için daha iyi olur bu. Yayıncıya daha fazla gelir elde etti. 5 dolar 150 lira galiba. Sabit fiyat diye duydum ama bilmiyorum. Eyvah! NPC gibi olmuşum. Havanın karardığını bile fark etmiyorum. 2, 30. Vay Yiğit ya. Sentry abonelik hediyesi yolladı. Teşekkür ederim. Kesene bereket. <laughs> Çok sağ ol. SP kaybediyorsun deme. SP ne ben anlamadım. Olmayan yiyecek için SP eksiltiyor. <gasps> O muymuş SP? Eyvahlar olsun. Ben de diyorum sabahtan beri niye SP kaybediyorum? Bunu baştan söylemeliydim. Bu ne ya? Tamam dur, hepsinden mecbur. Yandık. Bak yine bir şey yok dedi ya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Yayına yeni geldim. Hoş geldin geri ama bunu neden daha önce söylemediniz bana? İyi, boş. Yani XP mi kestiriyor SP? Ben de diyorum niye bu kadar zor level at? Evet o yüzden.
Tamam, şimdi sabah iyice alıp ürünleri dizip öyle açacağım. 2 kutu Chocopix lazım. Yazın chat'e. Bak şimdi. Stok kontrolü yapıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Gazoz. 2 kutu gazoz. Yazın. Twitch ortamı hiçbir yerde bulunmaz. Ben bir şey diyeyim. Ben burayı nedense daha çok sevdim. Twitch'te kazanacağımı neredeyse burada 10 aboneden kazanıyorsam bir yayıncı olarak düşündüğüm zaman mis gibi. <laughs> Şimdi portakal suyu 2 paket. Yazıyor musunuz? 2 kutu, onu birleştirelim ama. Ya Twitch bir başka ama bir tam yarın tam bir ay olacak. Partnerliğe cevap gelmedi. Tam bir ay. Bir ay boyunca benim partnerliğimi cevaplayamıyorlarsa canım sansa ben bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Ayın 16'sında başvuralı tam bir ay olacak. Bari hani red cevabı at da en azından bir sonuç almış olur. Anladın mı? Yani çok şey yapıyorlar. Aman. Şimdi portakal suyu 2 paket. Yazıyorsun değil mi bak? Bir yandan yazın. Ben sayacağım size. 2 paket portakal suyu. 2 paket gazoz. 2 paket çikolata. 1 paket marshmallow. Birer tane kek. Ekmek. Altılı su. Pudra şekeri. Tuz. Kahve. Peynir. Yoğurt, yumurta, su. Bu ne abi? <laughs> Hiçbir şey yokmuş ki zaten. Hoş geldin Sadat. Aa bak OG permi düzelmiş. Görünüyor. Ay ne yapacağım ya? Şimdi sıra sıra gidelim. Günaydın Sadat Bey, ne yapıyorsunuz ya? Uykucu Bey. Ben bugün çok erken uyandım. Uyuyamadım geri. Çikolata. Marshmallow. Yok, şekerleme geçiyor. Bir tane şekerleme. Keklerden gerek. İyi. Son keki ekleyemedik. Günü bitirelim.
Tamam. Başlamadan önce spagetti ve mısır gevreğinin fiyatını güncelleyeceğim. 6.20. Sabah 6'da uyandım yanlışlıkla. Ben de yanlışlıkla erken uyandım ya. Spagetti ve mısır gevreği mi dedim. 6.10 yapalım. Makarna da yok. Hiçbir şey yok. Sipariş vermedik mi? Tamam. Şimdi makarnalardan alacağız. Paramız varken iyice alalım. Şimdi makarnalarımızdan alacağız. Tamam mı? Kahve, çay alacağız. Şeker, tuz. Kahve, çay, şeker, tuz. Kahve. Geç uyudum. Gerçi evet. Ben erken uyudum ya. Bugün de hastaneye gitmiyorum. Çünkü ameliyat akşam 7'ye 8'e kadar sürebilirmiş. O saatte git gel yapmak benim için çok zor olur. O yüzden hastaneye gitmiyorum. Portakal suyumuz da yok. Burun ameliyatı olacak Ece. Ona gidecektim de ben hastayım ya, yatıya kalma dedi. Normalde refakatçi olacaktım ona, yatıya kalacaktım. Ama gider ayak hasta oldum ya. O yüzden Ece benim arkadaşım Ece. Teşekkürler. Estetik oluyor. Yıllardır hedefi de estetik olmak sonunda gerçekleştiriyor. Vallahi adına sevindim gerçekten. Şu an büyük ihtimal ameliyat başlamıştır. Hastane fobim var, nefret ediyorum. Ben de ya hastaneye girdiğimde psikolojik olarak hastaymış gibi hissediyorum, biliyor musunuz? Size de oluyordur belki. İnsan hasta olmasa da hasta gibi hissediyor. Aynısı. Çok normal öyle olmak. Çok küçük market, sıkışıyorum sürekli. Makarna. Şimdi var ya al al bitmezler. Şimdi daha çok level atlarız. Ben tam tersi hastaneleri seviyorum. Genelde huzur veriyor. Güvende hissediyorum. Şimdi sen konumun itibariyle öyle düşünüyor olabilirsin. Ben ne zaman hastaneye gitsem kavga çıkıyor arkadaş. Ne zaman hastaneye gitsem kavga çıkıyor. Kaç kere acile gittim bak hasta olup, tamam mı? Son dakika. Gittiğim gibi kavga çıkıyor. Hep de Discord'da yazıyorum zaten böyle böyle oldu bugün.
70 yaşında soğan yemiş dayı yüzüne öksürsün görürsün. Bu oyun hep loop değil mi efendim? Vallahi köpke nedense sarıyor ya. Aslında gerçekten sürekli aynı şeyleri yapıyorsun ama benim aşırı hoşuma gitti. Farklı simülasyon oyunlarımız var. Computer Repair Shop diye bir oyun var. Bilgisayar tamircisi. Onu da oynarız. Birazcık sıkılana kadar oynayayım bunu. Pazara da gitsen kavga harbiden. Sanırım oldu. 2 rozet görünüyordu. 3 oldu. Evet. Aa, oldu. Ayarı mı varmış? Nasıl ayarlıyorsun? İnternet Cafe Simulator. Onu da oynadık biz. O da sarıyor fena bir şekilde. <laughs> Eda, Eda. Chat butonunun solundaki ayarlardan. Eda bir mod olarak senin bunu bana yapmaman gerekiyor. Eda, sen de yaparsan kimim kalacak Eda? Neyimiz eksik? Çikolata alabiliriz. Çikolata, Chocopix alabiliriz. Zeytinyağı, ekmek. Çikolata, çikolata, ekmek olarak geç. Yanlış bir şey mi söyledim? Bizim bak yanlış bir şey mi söyledim? Neye? Benim yorumum silinmiş. <laughs> Ya Eda ya. Eda sinirini chatten çıkarıyor. Yeter artık yeter. Twitch özledim yeter. Ben çikolata niye aldım? Çikolata varmış ya. Size söylemiyorsunuz ha. Abi kıçım sığmıyor markete. Tamam, neyse çoğunu dizdik zaten. Bakalım dükkan. Yavaş yavaş. <laughs> Yok bir şey yok.
Damatlığı bana verir misin? Da geçer geçer. Bu geçer. Her şeyimiz tam. Çikolata. Çikolata, çok çikolata olduk. Aa! Neden aldığımı şimdi anladım. Peynir, yumurta. İki paket peynir, yumurta. Dur, peynir, yumurta, su, süt. Peynir, yumurta, su, süt. Allah'tan ya bu ne, hepsi buraya geldi yine ya. 8, 70. Sen demesen var ya haberim olmayacak. 1.